Dondili dondili dostana danalar girmiş. Evet, burada da midyeci var. Midye yiyebilirsiniz. Evet, şimdi de Turgut Özal Caddesi'ne çıktık. Orada yürüyoruz. Evet, son dakika haberleri. Saat kaç şu an? Akşam 7 civarı, 8 civarı. <laughs> Evet, oğlumuzu gezdirmeye çıktık. Biz vlog çekiyoruz. Evet. İyi görünüyor mu acaba? Hop. Karşı taraf Metropol sineması arkadaşlar. Görmek isteyenler görebilir. Şöyle hafiften yakınlaştırayım. Belki şimdi karşıya geçeriz. Oradan gösteririm ben size. Burası Turgut Özal Caddesi. Üçüncü göbeğin ortasındayız. İkinci, üçüncü göbeğin ortasındayız. Evet.
Arem babaya bak. Arem babaya bak.
Hanım, ne hissediyorsun bu konuda? Ne diyorsun?
Ne yapıyorsun?
Evet oğlum, sen ne diyorsun? Ne yapıyorsun? İyi misin?
Hayır hayır de.
Hayır, hayır, hayır de. Evet arkadaşlar, gelmek isteyen olursa Novita var. Gördüğünüz gibi Turgut Özal Caddesi'nde. Şurayı şöyle çekelim. Ortaköy gördüğünüz gibi.
Oturur musun anne?
Adana'nın en işlek, en güzel, en elit yeri Turgut Özal Caddesi. Ne oldu? Burada karşı tarafı da bu böyle. Ciğerci Ulaş var. Bilen biliyordu.
Dedim de
Evet, burada da karşıda Sakallı var. Özal Caddesi yolunda. Şöyle. Bu videoyu merak edenler için çekiyorum. Şöyle. Burada da McDonald's, Gökkuşağı, göbeğin orada. Şöyle size göstereyim. Hoppala. Şöyle arkamda da Beyzade var. Kebabı güzel, lezzetli. Adana'ya geldiğinizde yiyebileceğiniz güzel bir mekanlardan birisi. Evet, burası da Alaçatı. Adana'ya geldiğinizde eğlenebileceğiniz güzel mekanlardan birisi. Evet, burada da midyeci var. Midye yiyebilirsiniz. Böyle. Evet, az önce Alaçatı'yı gördünüz. Doktorun yerini gördünüz. Adana'nın en güzel işlek caddesi üzerinde eğlenebileceğiniz güvenli bir mekan. Benden önermesi. Yani Adana'ya geldiğinizde eğlenmeden gitmeyin. Doktorun rakısını için, kebabını yiyin. Millet aho diyor, herman ediyor.
Fermane.
Gel yürüyelim hadi gel. Gel yürüyelim.
Hoppala hoppala hoppala.
Hala sen arabayı sür. Hem sana destek olur. O nenesini de bırakmıyor nenesine.
Sen al oğlunu o zaman. Tamam, ver arabayı bana.
Sen kitap mı okuyacaksın? Kitap mı okuyacaksın? Hadi gel gidelim, hadi gel. Gündüz geliriz bak. Evet, burası da Dede Kebap. Gördüğünüz gibi. Şimdi karşı yola geçtik. Karşı yoldan yürüyeceğiz.
Halama yer yok mu?
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Billur kuru kahvesi.
Evet, şimdi de böyle çekelim. Böyle.
Dondili dondili dosta ana, danalar girmiş.
Şimdi gökkuşağının cadde üstüne geçtik yani. Karşı taraftaydık. Burası da Ulaş Büfe. Gökkuşağının girişi burası. Şöyle çekeyim şurayı sizlere arkadaşlar, görün. Kolay gelsin dayım benim.
Teyzem sağa geç ya.
<laughs>
Şimdi de ciğerci Ulaş'ın önünden geçeceğiz. Tabelası orada gördüğünüz üzere.
Arkana yaslanırsan sana geri de gösteriyor.
Şimdi de ciğerci Ulaş'ın önünden geçiyoruz. Benim hanımla benim halam arkada yavaş yürüyorlar, çok yavaş yürüyorlar. Halamın hızına yetişeceğiz. Buranın da ciğeri muhteşem. Ciğer yiyeceksin, ciğer.
Uykumuz geldi. Şimdi de uyku vakti. Uykunun verdiği bir sinir bu da. Karşı tarafta da pasta canavarı. Pastanın canavarı var orada. Aren nerede?
Ali nerede gitmiş?
Aren nerede? Allah Allah, Aren nereye gitti ya?
İyi.